Herkese merhabalar. Ben Oğuz. Arkadaşlar bugün sizlerle sadece güzel bir haber paylaşacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim bir YouTube kanalım vardı ve o e, kanalım ne yazık ki on on beş yirmi üstü abone çıkmıyordu. Bugün arkadaşlar otuz abone olduk. Bugün otuz abone şerefiyle, yani otuz abone olduğu için kendime yeni bir hesap kurdum. Bu kadar savaşçılarım var. Yarın, hani yarın veya öbürsü gün bir kutu açılım videosu sizler için gelecektir. Hemen şurada kutu açtım ben. Üç, iki tane kutu açmışım, üç tane kutu açmışım. Bu kutuları saymayacağız. Buradan biriktirip yarın kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar bu arada kendime yeni bir kulüp kurdum. otuz iki yani yirmi dokuz kişi katılabilir. Her gün ee, bir ve iki yarı V S'ler olacaktır. Bir saniye de bir şey göster. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar kulüp adımız bu, kulüp, kulüp etiketimiz, etiketimiz yazıyor. Buradan bana isteyen arkadaşlar istekte yollayabilir. Videonun şurasında şu dur durun ya, şu dakikasında durdurun isteyen. Arkadaşlar bu arada kanalım artma oranı şu şekilde. Görüntülenme artmış, izlenme süresi artmış ve abone sayım bir günde. Bu iki pardon üç günde üç gün üç gün tam üç gün üç günde on bir abone artmış ve otuz abone olduk. Sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yarın kutu açılım videosu gelecektir. Bu kutu açılımlar sizler için. Bu videoyu beğenin. Yarınki kutu açılımı için bekleyin. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.